Mazlum köşe başında duran seyyar satıcıdan bize tavuk pilav aldı. Yemeğimizi yerken pilav satan çocuğun bize baktığını fark etti Mazlum. Hemen yanına çağırdı çocuğu. Beni göstererek Musa Baba'yı tanıyıp tanımadığını sordu. Çocuk tanımadığını söyledi. Sonra Mazlum beni tanıttı. Çocuğun gözleri büyüdü. Her şeyi bırakıp trafiğe daldı. Yolun karşısındaki PTT binası yönüne doğru "Ape Musa al, Ape Musa al" diye bağırarak gitti. Sonra bir sürü çocukla geri geldi. Hepsi etrafında. Bir bir sarılıyorlar bana. Yemeğimizi yedikten sonra kalktık. Dolmuşa yürüdük. Benimle birlikte geldiler. Dolmuş paramı da vermişler. Dolmuşçu bana, "Amca bu pilavcı çocuklar seni çok seviyor. Neyin oluyor?" diye sordu. "Hepsi çocuklarımdır" dedim. "Yahu" dedi dolmuşçu, "pilavcı mı bu çocukların hepsi?" Ben de "Yok. Gerisi orada burada, dağlarda" dedim.
Ne kadar güzel ama Musa. Hepsi bir de dörtlü gelen aldı biliyor musun? Çok da cesurlar. Hakikat için davalarından vazgeçmiyorlar. Ve onurlu bir yaşam için bugün birçoğu sokakta hayatını tehlikeye atıyor. Birçoğu da bu mücadelede hayatını kaybediyor. Ama hiçbir şey onları yollarından döndüremiyor.
Böyle sanki biz göremeyeceğiz.
Belki. Ama onlar senin küçük hayallerin. Mutlaka ama mutlaka göreceklerdir.
Kürt torbadaysa ülke mezarlıktır yazıyor. Özgür ülke sizi de yapar yazıyor. Dinivîse, dinivîse, ji serxwebûn û azadiyê bi rûmettir tiştek nîne dinivîse. Ji bo jiyaneke nû dinivîse. Her rojeke Kobanê bedêla emrekî ye.
Güler, Ramazan Geciker, Abdurrahman Taşçı, İbrahim Koyuncu, Lezgin Akdeniz, Suat Doğan, Remziye Temel, Zeynel Abidin Bulut, Ömer Çelik, Neşet Toprak, Elif Üngür.
Aslında bir intihar değil, üstü örtülmeye çalışılan bir cinayetti Yılmaz Ekinci haberi. Biz de arkadaşım Tolga ile birlikte ailenin kuşkuları, cezaevindeki tanık beyanları ve Yılmaz Ekinci'ye uygulanan şiddet görüntülerini haberleştirerek kamuoyuna duyurmaya çalıştık. Ve bu haberden kaynaklı da bize ödül veren tüm jüri üyelerine tek tek teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz bu ülkede çok ciddi hak ihlalleri yaşanıyor ve bu hak ihlallerinin en gaddarcası ne yazık ki cezaevlerinde yaşanıyor. Yılmaz Ekinci de bu haberler, bu hak ihlallerinden sadece bir tanesiydi. O nedenle bütün bu hak ihlallerine karşı yaşam mücadelesi veren, aslında yaşamak için direnen, başta ağır hasta tutuklar olmak üzere direnen tüm tutuklara ödülümü adamak istiyorum.
Horlanan her cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğinin sesi olmak üzere bir yayın çıkmıştı. Kaos GL'ydi adı. Kaos GL çıkış manifestosunda bütün Kürtleri, Yahudileri yok edebilirsiniz. Bütün eşcinselleri pembe üçgenlerle damgalayıp soykırıma uğratabilirsiniz. Ama biz bu diktatörlüğün aşlaması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Sokaklara çıkan LGBT artı onur yürüyüşçülerine ve yalnızlığımız çok değersizken dahi bize yol arkadaşı olan sevgili Sabahat Tuncel'e adıyorum. Teşekkür ederim.
Îro li vir im. Ez dixwazim di çend mijaran de wisa hinek gotinan bînim ziman. Ya yekemîn bi rastî jî li Bakur û her wiha li hemû Kurdistanê jî rojevekî pir giran heye. Ev Salên dawî de em hemû jî dibin şahidê wî van bûyeran, em hemû jî bi awayekî herî kûr jî dijîn. Ango her ku îktidar xwest ku qirêjiyên xwe binixumîne, ev 3 sal in ji bo ku wan qirêjiyên xwe binixumîne her tim êrişê çapemeniya azad kir, çapemeniyê girtin, şewitandin û gelekî ji çapemeniya azad qetil kirin. Ango heya niha çapemeniya azad ruxmê wan êrişan jî li ser lingan disekine. Û ez vê yekê jî bêjim bi taybetî jî di çapemeniyê de êrişê qada jinê kirin, xwestin ku jin bêdeng bikin. Dizanin ku ger ku jin bêdeng bibe wê civak jî bêdeng bibe. Ji ber wê yekê êrişekî bi taybet di demên dawî de li ser Jinnewsê jî pêk hat. Ango salvegera me Jinnewsê ye jî. Ez îro salvegera Jinnewsê jî pîroz dikim. Û her wiha demên dawî de jî hem bi êrişên ku pêk hatine re jî 16 hevalên me, rêhevalên me hatin girtinê û hîna ev êriş jî li ser çapemeniya azad, li ser çapemeniya yekemîn ya jinê berdewam dike. Lê belê ez dixwazim van gotinan bîjim, çawan ku yanî ez bang li Apê Musa dikim, çawa ku ji te tirsiyan îro ji generalên te yên biçûk jî ditirsin û Gurbet Elî û çawa ku Gurbet Elî xwendevanên te bi hezaran xwendevanên te yên jin, bi sedan xwendevanên te yên jin îro pênûsa te hilgirtine û li qadan li kîjan bajarî, li kîjan welatî jinekê bê qetilkirin, xwendevanên te li wir in, pênûsa te dihilgirin û li pey pênûsa te nin. Em ê nerawestin, em ê bêdeng nemînin, her çi qasî êriş hebin jî em ê bêdeng nemînin. Wê Jin News bêdeng nebe, wê ji bo van êrişan serî netewîne. Û mijarekî din jî ez dixwazim bi taybetî ser destnîşan bikim, ji ber ku di çend rojên dawî de di rojava me de ye, her wiha nûçeya ku min çêkiriye jî bi heman rengî nûçeyekî têkildarî nîjadperestiyê ye. Û ev çend rojên dawî de jî di 13 mehê de tê zanîn li Rojhilatê Kurdistanê jina Rojhilatî li jaliyê rejîma Îranê ve hate qetilkirin Jîna Amînî û bi taybetî jî li hemberî qetilkirina jinan, ji ber ku qetilkirina Jîna Amînî ne qetilkirinekî yekemîn e, ev demên dirêj in ji aliyê rejîmê ve jin tên qetilkirin li Bakurê Kurdistanê bi heman rengî, li Kurdistana Sor bi heman rengî, her wiha ji Rojava heya Şengalê heya îro li Rojhilat jî jinên Kurd ji ber nasnameya xwe, ji ber nasnameya xwe ya zayendî û Nîjadî tên qetilkirinê.
Bugün faşizm koşullarına rağmen bütün sıcaklığıyla devam ediyor. Bunun bedelleri de oluyor tabii ki. Bu mücadele dönemlerinde en büyük işlerden birisi de özgür basına düşüyor. Hakikatin topluma, halklara ulaştırılmasında belki de en büyük görev onlara düşüyor. Çünkü öbür tarafta devasa bir yalan makinesi var. Sürekli yalan üreten bir makine var. Topluma yalan pompa eden bir makine bu. Buna karşı mücadeleyi basın, özgür basın, basın emekçileri yapıyor. Ben hem yaptığım iş nedeniyle basın emekçileriyle mesai yaptım. Yapıyorum şu anda da. Geçmişte de özgür basın geleneğinden bazı kurumların avukatlığını da yapma şansına nail olmuştum. İşte Özgür Gündem Gazetesi, Dicle Haber Ajansı. Birlikte çalıştığım arkadaşlarım bir kısmı mesela şimdi son operasyonda tutuklandı ve Amed zindanında bulunuyor. 16 arkadaşın içerisinde onlar da varlar. Ben kendim de bizzat şahit oldum ki bu arkadaşlar asla geri adım atmadılar, basın emekçisi arkadaşlarımız.
Hakan Aslan'ın cenazesini 7 yıl sonra bir torba içinde alan babası Ali Rıza Arslan'ın çekilen fotoğrafı birincilik ödülüne layık görüldü ve bu fotoğraf Türkiye'nin gerçekliği ve bu fotoğraf vicdan.
Eylemin göndermiş olduğu mesajı okumak istiyorum. Ödülü halen kemikleri bulunmamış özgürlük savaşçıları ve onun kemiklerinin bulunması için mücadele yürüten ailelere atfettiğini söylemiş. Buradan herkese teşekkür ederim.
Ez dibêjim ku îro hatina me ya vira ji bona Apê Musa û di şexsê Apê Musa de bütünê çapemeniya azad ez di şexsê wan de rastî ez beşna xwe ditewînim.
Safiye Alagaş'a verildi kadın haberciliği gazetecilik ödülü.
Çarşamba günü kendisiyle görüştüm. Ödül aldığını söylediğimde aslında çok mutlu oldu. Burada olmak istediğini de biliyorum aslında. Bugün de ödülün tören günü olduğunu da söyledim. Kendisinin ufak bir mesajı var. Şu an gazetecilik faaliyetlerinden dolayı tutuklu olduğunu söyledi. Ama tutuklu olmuş olmaları gazetecilik faaliyetlerini sürdürmeyecekleri anlamına gelmiyor. İçeride de hala yazmaya devam ettiğini, hala gazetecilik faaliyetini sürdürdüğünü söyledi. Şu an iyi olduklarını, morallerinin iyi olduğunu, Gurbetelli Ersöz'ün, Musa Anter'in kaleminin nasıl ki yerde kalmadıysa kendi kalemlerinin de şu an yerde kalmadığını, arkadaşlarının onların eksikliklerini giderdiklerini gayet iyi bildiklerini söyledi.
90'lı yıllar tıpkı A.P. Musa'nın, Ferhat Tepe'nin, Gurbetelli Ersöz'ün katledildiği gibi Kürtler o dönem arkadan kurşunlanarak öldürülüyordu. Kürtler kimi zaman cezaevlerinde işkence tezgahlarından geçiriliyordu. Kürtler kimi zaman köyleri yakılarak, yıkılarak sürgüne gönderiliyordu. Yıl 2022, Kürtlerin kemikleri torbalarda annelerine, babalarına gönderiliyor. Bu kadar uzun yıllar geçmesine rağmen Kürt'e yapılan zulümden, Kürt'e yapılan işkenceden, Kürt'ün katledilmesinden, Kürt'e yapılan zulümden hiçbir şey eksilmedi ve değişmedi. İşte ben bu onurlu annelerin önünde saygıyla, minnetle, şükranla eğiliyorum.
Emine Şenyaşar ailesi anneyi alıyoruz ve cezaevindeki tutsaklar için, Aysel Tuğluk için alıyoruz. Onlara armağan ediyoruz.
Özgür basın susturulamaz.